Çarşamba'da faaliyet gösteren dershaneler olarak okula dönüşümün tek alternatif gibi sunulması, dönüşemeyenlerin kapatılması, sistem dışına çıkartılması olasılığı, bunlara yönelik tasarrufun niteliğine ve içeriğine bağlı olarak bir dizi hukuksal uyuşmazlıkları da beraberinde getireceğini düşünüyoruz. Taslaktan maddi durumu iyi olmayan ailelerin çocuklarına ücretsiz eğitim veren etüt merkezlerinin ve okuma salonlarının kapatılacağının anlaşıldığını, artık işin maksadı aştığını görüyoruz. Bu durum ekonomisi zayıf olan velilere ciddi manada darbe vuracaktır. Maalesef eğitim yapboz tahtasına döndü. Dershaneler konusunda da aynı hataya düşülüyor. Bu proje velileri ve öğrencileri düşünen bir karar değildir. Siz bir sınav yapıyor ve başarılı bulduklarınızı seçiyorsanız, eğer veliler de çocuklarının iyi yerlere gelmesi için çareler arıyorsa, bunun önünün kesilmesi son derece hukuka aykırıdır. Bülent Arınç'ın açıklamaları, kamuoyunun dershaneler ile ilgili beklentisine tam anlamıyla cevap niteliği taşımamaktadır. Sayın Başbakan'ın açıklamaları, özgürlüklerin çoğaltılmaya ve yaşatılmaya çalışıldığı ülkemizde son derece legal eğitim ve öğretim hizmeti sunan dershanelerimizin kısmen kapatılmaması gibi olumluya dönen beklentiyi yersiz çıkarmıştır. Başta Çarşamba Kaymakamlığı olmak üzere Milli Eğitim Müdürlüğü, siyasi parti liderlerinin temsilcileri, Ticaret ve Sanayi Odası ve ilgili kurumlar ziyaret edilerek tüm kamuoyunu rahatsız edici durumlar yüksek perdeden dile getirilecektir.